Şimdi yeni bir videomuzdayız ve sizlerle birlikte bugün
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
lan biz oynayacağız burada, Kur'an mı okuyacağız? Allah seni bin belanı versin. Hadi oyna arkadaşlar.
Kur'an'a ne saplasın lan?
Şimdi ya, acı biber yeme cezalı oynayacağız. Mustafa kesinlikle çok yiyecek acı biberi.
Yenerim. Yeni.
Abi yani ben katliam biberler, yani bunlar bildiğiniz kaç, birkaç gündür dolapta duruyor.
Yiyeyim yani ana.
O yüzden yani dolapta duruyormuş yani.
O nereye gitti lan? Yakalayın beyler, yakalayın.
Arkadaşımdan öğrendim.
Beyler yakalayın beyler. Ka ana gol oldu.
Arkadaşlar yani birkaç gündür galiba birkaç gündür dolapta mı duruyormuş?
Arkadaşlar ben yenileyim. Lan yeniliyorum ben.
Neymiş arkadaşım söyledi.
Yenilirsem yenileyim. Bana ne lan?
Mustafa söyledi.
Hadi lan gol.
Tabii ki de biliyorsunuz onun kanalı bu.
He o. Ana.
Arkadaşlar yani kendi kanalında rezil olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben. Sadece onu söyleyeyim.
Yakalayın beyler. Necati evladım yakala.
Çok iyi yakaladı arkadaşlar. Öyle yakaladı ki.
<laughs> Benim adamlar nasıl uçtu gitti. Senin adamlar delirdi. Vurdu. <laughs> Ben kendi...
Hop. Ve bırak.
Ha.
Hop.
Tamam lan tamam biliyorum.
Arkadaşlar Mustafa ilk avcı ve
Hangisini yeneyim? Yiyeyim. Şu ekmeği de arkasından attım.
şunu ye. Arkadaşlar bir dakika, kameranın önüne gel. Arkadaşlar şimdi Mustafa bu gördüğünüz hayvan gibi biberi ağzına tıkacak.
He buna.
Yanarsan su iç istersen. Ekmek ye arkasından. Katliam biber değil mi? <laughs> Arkadaşlar Mustafa ağzı yandı. <laughs> Katliam biberleri yediği için ağzı yandı şu an. Suyla kendini şey yapmaya çalışıyor, söndürmeye. Bu arada lütfen abone olmayı unutmayın. Mustafa cezasını çekti. <laughs> Yenerim yenerim dedi, cezasını çekti arkadaşlar.
Hmm, hmm.
<laughs> Yes arkadaş.
Arkadaşlar yanıyorum.
<laughs> Arkadaşlar Mustafa'nın sonu geldi.
Ana.
<laughs>
Geberteceğim kendimi.
Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Arkadaşlar bay bay, ben gebermeye gidiyorum.
<laughs> Ben başlıyorum arkadaş.
Geldi.
Başladım. <laughs>
Beyler altın. <laughs> Gel.
Ana. Benim adam uçtu.
Sen
Oha tuttu lan kaleci.
benim kaleci değil o. <laughs>
Nerede? Nerede? Bakım <laughs> Aynen.
Yine mi yiyeceğim lan?
<laughs>
<laughs>
Abi arkadaşlar yine yerse çok mutlu olurum. <laughs>
Arkadaşlar bu sefer ben yerim.
Yani katliam biberleri bir daha yemek zorunda kalacak mısın? Bu çok üzüntü bir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar yenmek istiyorum. Çekilin be ana.
Allah bin belanı.
Benim kaleci delirdi.
<laughs> Oh beni aldı bildiğin. Bildiğin bana tekmeyle uzaklaştırdı beni. Beni bildiğin tekmeyle uzaklaştırdı gol atması için.
Allah seni.
<laughs> Kesin ben yiyeceğim. Sen yiyeceksin.
Hayır.
Yeni bu oyunu silmem lazım. Çok kötü.
Hayır abi oyna.
Arkadaşlar.
Ya çok üzgünüz ama yani ne yapabiliriz? Elimizde değil. Oyundan çıkıp çıkıp duruyor yani.
Ben gömlekliyim. Bu normal kıyafet. Bakın.
Alırım senin üzerine bir, bir bardak çikolata süt dökerim.
Alın. Alın. <laughs>
Gel. Terbiyesiz soyunuyor ya. Arkadaşlar bundan sonraki videomuz tabii ki de yedi saniye boyunca yedi
Şaka şaka. Çekil lan. Benim kanalım bu.
Siktir git lan. <laughs> yedi saniye boyunca istediğimiz cezayı yaptırma oyunu oynayacağız bundan sonra.
Oo. Aa, buldum.
yedi saniye boyunca istediğimiz şeyi yaptıracağız.
Hani içecek yapıyoruz ya, iğrenç.
He, karışım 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 içecekleri de var şimdi.
Kendimize karışım yapacağız.
Aynen arkadaşlar.
Kağıtlara dolduracağız malzeme.
Bunu da bunu da sikmek lazım.
Bence onu yapalım. Bir deneyelim bence onu.
Aynen arkadaşlar. Ama bu videomuzu bitirdikten sonra belki de karışım içeceklerini deneyeceğiz.
Evet, bitiriyoruz. Hadi bay bay.
Ama ve bu videoda görüşürüz.
Like atmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi bay bay.